Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Günün nasıl geçti?
Güzel geçti işte, gittim kuaföre saçlarımı yaptırdım.
Hoşuma gitti. Ne kadar güzel olmuşsun öyle. Oh. Kim geldi ya?
Kapı çaldı. Birini mi bekliyordun?
Yo.
Ben geldim. Tatlım tanıyor mu seni? Kimsin? Benim sevgilimin yanında ne işin var?
Sen kimsin asıl? Deniz'in sevgilisi misin?
Yanında oturduğun şahsın sevgilisi.
Doğru mu lan bu? Ne diyor bu?
Bir açıklama yapayım ben.
Ne açıklaması ya? Yanımda erkek gördün diye kolumu kırdın.
O ayrı bu ayrı lan. Erkekle gezmeyecektin oğlum o zaman. Hayırdır lan, ben de sevgilisin başkasıyla konuşuyorsun.
Hani beni seviyordun? Hani tek aşkındım senin?
Kahpe seni. Şimdi bakın, bir açıklama yapmam gerekiyor ama nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum şu an. Şimdi bu benim arkadaşım.
Arkadaşın mı? Az önce gelip öpüyordun hani beni. Hani seni çok seviyorum deyip elimi tutuyordun. He? Ah be seni.
Bak şimdi gülüm. Bak bir dinle. Şimdi 4 tane avrat düşer. Biri, iki, iki tane daha geliyor.
<laughs>
4 tane yani.
Sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun?
Ama mantıklı bir şey söylüyorum yani. Bu şeyde ayette de yazıyor. 4 avrat düşer erkeklere.
Kızlara da düşer o zaman.
Senin gene ağzını yüzünü mü kırayım lan, onu mu istiyorsun oğlum?
Hastaneden çıktım geldim. Sürpriz yapayım dedim, karşılaştığım duruma bak.
Hani sen bugün evdeydin, niye benden habersiz çıktın?
Sürpriz yapayım dedim.
Yapmayacaksın oğlum, beni arayacaksın.
Bu orospuyla yakaladım diye mi bu?
Bir daha orospu deme benim kızıma.
Bak gülüm, sana değer veriyorum, seviyorum, biliyorsun.
Bu mu sevgin?
Lan anlamıyorsun, 4 tane düşüyor avrat.
Çıldıracağım. Çıldıracağım, cidden çıldıracağım.
Bak gülüm, annem onu tutuyor ama ben seni seviyorum. Ondan da hoşlaşıyorum.
Ne zannediyorsun? Hala ne yüzle burada durabiliyorsun?
Sen ne zannediyorsun?
Çık dışarı! Terbiyesiz!
Kız anam yapma kız.
Küstah çık! Anne lütfen sus! Çık!
Ben şaşırdım ya.
Zaten bırak.
Yediğin haltın farkında mısın?
Terbiyesiz küstah. Çık.
Zaten bir dakika bile ben durmam, hadi siktir.
Ya anne şimdi dinle. Dört tane avrat, ikisi var. Birbirlerine şollar, öbürünü attı.
Ya saçmalama ya. Sen beğeniyor musun şu halimizi? Yani kızları birbirine düşürdün. Bir bu kaldıydı evimizde. Ya Allah seni kahretmesin. Ne halin varsa gör ya. Bıktım ya.
Yavrum. Sana çikolata aldım yavrum benim.
Çık, yanaşma bana, istemiyorum.
Ya gülüm bak. Dört tane avrat vardı. İkisini alayım dedim. Bok yedim haklıyım. Sana çikolata aldım normalde hayatta almam biliyorsun. Seni seviyen. Bilirsen. Şimdi biz Mardinliyiz. Bizde yamuk olmaz. Azıcık canımız değişik şeyler çeker. Ama seni seviyorum biliyorsun.
Güldürüyorsun beni. Yaptığın hareketler çok komik.
Ya gülüm bak. Ver elini.
El mi bıraktın? <laughs> Ciddiyim, el mi bıraktın ya?
Ama o oğlanın yanında ne iş vardı? Hadi onu söyle, gel o meseleye mi gerek? Ne iş vardı oğlanın yanında? Tamam benim de yanında kız vardı. Sevgili değildik. Yanında da dedim arkadaşım da dedim yani. Arkadaşımla yanından oturamaz mıyım?
Oturamazsın. Benim elimi kırıyorsan oturamazsın.
Ben haklısın şu an konuşamıyorum. Gönlünü alayım mı? Hadi dışarıya çıkak. Gezdireyim seni. Bak çikolatalarını da ye.
Düşünmem lazım.
Vallahi dışarıya çıkak.
Seni bir şartla affederim.
Neymiş o?
Bana yüzük alacaksın. İlişkimizin adını katacağız. Kabul ediyorsan.
Tamam lan sana yüzük de alacağım. Hem de tek taş alacağım lan.
O zaman barışırım.
Ya gülüm bak. Tamam dediğin olsun. Hadi adını koyak çıkak sana yüzük alak.
Hadi gidelim.
Hadi yürü bakalım. Gülüm yavrum. Bak şimdi senin dediğin oldu. Tamam. Ama gel kuyumcu buldum.
Ay kuyumcu.
Gel gel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim sevgilimle biraz aram bozuldu da güzel böyle hani hoşuna gidebilecek bir hediye almam lazım. Sizce ne önerirsiniz? Seç bakalım.
Şu çok güzel.
Şu.
Evet.
Buyurun. Bir bakın.
Ya evet, bu çok güzel, çok hoşuma gitti.
Tamam o zaman bunu alıyoruz.
Peki efendim.
Çıkmak istemiyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin, sağ olun.
Kolay gelsin.
Peki burada bir hata yok mu?
Para.
Şimdi sen çık, ben geliyorum, gülüm, çık dışarıya. <clears throat> Abicim şimdi biz manitayla kavga ettik.
Evet.
Bunu vermemiz lazım. Ben sana telefonumu bırakayım.
Evet.
Sonra gelin parasını vereyim, olur mu?
Tamam canım, olur.
Anlaştık. Kolay gelsin.
Anlaştık.
Hadi gel şimdi parka gidelim. Yüzüğünü parmağına takayım, iki de kola içelim. Çikolatanı da aldım oğlum, daha ne istiyorsun yani? Sana daha ne yapayım ben? Ne yapabilirim?
Ben çok mutlu oldum. Tabii kolum iyileşene kadar asla affetmeyeceğim ama.
Erkeklerle gezme diye onu yaptık yani. Mantıklı düşünürsen erkeklere bulaşmayacaksın yani bak. Hadi gel lan Barış, sana şey de alacağım. Normalde yapmadığım şeyleri hep yaptırın bugün bana ama neyse hadi suçluyuz. Al sana bir elmalı şeker, bir de pamuk şeker.
Ya.
Dur parasını ödeyeyim, geliyorum. Hadi gel iyisin bak, bugün kıyamı yapayım, gel bir de yemek ısmarlayayım sana. Oğlum ne bonkör adamım. Otur bakalım. Kardeş bakar mısın? Şimdi kardeş bize iki tane neydi lan?
Porsiyon.
Bir porsiyon patates çipsi alalım, iki tane de tantuni alalım.
Kola.
Benimki de ayran olsun. Ya acılı şalgam yok mu ya, böyle Adanalıyık yani. Tamam, bir de acılı şalgam yolla bize. Şimdi gülüm, hak ettin bunu. Vallahi hak ettin. O beğendiği yüzün daha güzelini aldım.
Ya.
Gel bakalım.
Canım sevgilim.
Bundan sonra trip yok. Avrat da yok. Bir tane avrat yeter bize ömür boyu. Bir avratla ömür geçirmek zorundayız. Yani zorunda kaldık. Yoksa iki, neyse. Gel.
Yüzüme dokunma.
Tamam. Gel o zaman böyle otur. Vallahi bugün sen ne dersen o gülüm. Ne dersen, ne istersen, nereye gidek dersen, yani senin dilin dönsün.
Parkta sallama.
Hadi parka götüreyim de sallayayım seni.
Şimdi onlardan intikamımı almayı ben bilirim.
Oğlum ne istersen oluyor lan. Keşke biri bana da yapsa amına koyayım. Güzel bir şey söyledim yavrum.
Ne kadar güzel.
Senin için yavrum en güzel parka getirdim. Parka geldik gülüm, park istedin, salıncak dedin. Gel.
Kayalım. Hadi gel kayalım.
Gel oradan çıkalım. Çıktım lan avrat. Hadi kayak.
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Emre abla nerede? Nerede, göster bana ya. Bunlar mı?
Gitti.
Gülüm bak. O elindekini satsan 1 milyar eder. Hatta 1,5 da eder. Hani alışı 1,5 bir de. Lan oğlum. Bak gülüm. Çanta gitti. İçinde telefon da gitti. Donun monun. Gülüm ben sana söz alacağım. Lan sen kimsen, seni bulup senin avradını avradım edeceğim oğlum lan. Avradım edeceğim senin avradını.
Abla. Abla abla abla.
En önemli şey yüzük nerede?
Abla. Bunu alabildim abla.
Ben senden yüzüğü istedim. Sen bunu mu getirdin? Of! Of! Bunları nasıl ayıracağım ben ya? Acilen bir plan yapmam lazım.
Gülüm sana bütün çiçekler az gelir.